Merhaba arkadaşlar. Bu ikinci videoda size meslek hastalıklarından korunma ilkelerinden bahsedeceğim. Bildiğiniz üzere meslek hastalıklarına neden olan birçok etmen var. Bunların başında fiziksel, kimyasal etmenler geliyor, toz geliyor. Beraberinde biyolojik ve psikososyal etmenler geliyor. İş güvenliği uzmanı arkadaşlarımız özellikle en çok gördüğümüz kas ve iskelet sistemi hastalıklarına neden olan ya da akciğerlerde hasara yol açabilecek toz ve kimyasallar gibi durumlarda ellerinden geldiğince sizleri korumak için gerekli önlemleri almaya çalışıyorlar. Peki bizler iş yeri hekimliği olarak sizlere nasıl yardımcı olmaya çalışıyoruz? Bu konuya değinmeye çalışacağım bu videoda. Meslek hastalıklarının korunma ilkelerinde en önemli şey kaynağın kontrolüdür. Yani eğer bir iş yerinde o iş yerinde çalışan kişilere zarar verebilecek bir etmen varsa, örneğin bir yüksek ses ya da bir kimyasal yayılım ya da toz, biz öncelikli olarak bunu ortadan kaldırmaya çalışırız. Ancak bazen bu her zaman çok mümkün olmayabilir. Bu durumlarda en aza indirmek ve en az şekilde sizin bundan zarar görmenizi önlemek için işverenle birlikte çalışır ve gerekli önlemler almaya için ne yapılması gerekiyorsa onu yapmaya uğraşırız. Bahsettiğim gibi bazı durumlarda iş güvenliği uzmanlarımız kendi mesleklerinin birikimleriyle bu zararlı durumları bertaraf etmek için bizimle birlikte ortak çalışırlar. Ne yapıyoruz peki meslek hastalıklarından korunmak için? Dediğim gibi öncelikli olarak kaynağın kontrolünü yapmaya çalışıyoruz. Daha önceki videoda da bahsetmiştim. Örneğin yüksek gürültü çıkartan bir cihaz varsa bu cihazın öncelikli olarak bakımını yaptırmayı, etrafına bir ses yalıtımı yaptırmayı, eğer mümkünse bu cihazı işletmenin dışarısında çalıştırmayı ön planlıyoruz. Burada yapmaya çalıştığımız şey Ortamda çalışan sizlerin bu cihazdan dolayı çıkan gürültüden zarar görmenizi engellemek. Bunun benzerlerini çoğaltabiliriz. Örneğin aynı ortamda kaynak yapılıyorken kaynak dumanından etkilenmenizi engellemek için kaynak işini dışarıda ya da havalandırması mümkün olan bir ortamda yapılmasını sağlamak gibi. Ya da bir boya işleminin bir boyahane içerisinde ortama solvent dediğimiz gazların yayılmasını engelleyecek şekilde yapılmasını sağlamak gibi. Bazen bu her zaman çok mümkün olmayabiliyor. İşin koşulları nedeniyle biz bunu sağlayamayabiliyoruz. O zaman ne yapıyoruz? Yaptığım şey şu. Eğer mümkün ise kişileri o ortamdan uzak durmasını sağlamaya çalışıyoruz. Böylelikle size gelecek herhangi bir zararın ortadan kaldırılmasını sağlamaya uğraşıyoruz. Ancak bu da her zaman mümkün olmuyor. Mecburen aynı ortamda ve aynı yerde çalışmak zorunda kalıyorsunuz. O zaman hiç istemesek de mecburen kişisel koruyucu maddelere, kişisel koruyucu donanımlara müracaat etmek zorunda kalıyoruz. Nedir bunlar? Örneğin maske kullanımı. Bir seramik fabrikası düşünün. Seramiğin üretildiği her ortamda fazlaca toz yükünün olduğunu düşünün. Biz bu toz yükünü ortadan kaldıramadığımız zaman o iş yerinde çalışan herkesin mecburen bir koruyucu maske kullanmasını öneriyoruz. Değerli arkadaşlar, eğer kaynakta kontrol edebiliyorsak hepinizi koruyoruz. Kaynakta kontrol edemiyorsak sizi o ortamdan uzaklaştırmaya, çalışma ortamından uzaklaştırmaya çalışıyoruz. Eğer bunu da biz beceremiyorsak en son olarak kişisel koruyucu donanımlara başvuruyoruz. Bir önceki videoda da bahsettiğim gibi bizim açımızdan en önemli şey sizin mevcut sağlık koşullarınız. Eğer sizin mevcut sağlık koşullarınız çalıştığınız ortamda size bir meslek hastalığı verebilecekse ya da iş kazasına neden olabilecekse biz sizin öncelikli olarak bu ortamda çalışmanızı istemiyoruz. Bunun için de işe giriş muayenelerine özel önem gösteriyoruz. Tabii ki bununla bitmiyor iş. Sonrasında da mutlaka ve mutlaka periyodik muayenelerinizi yaparak ne kadar etkilendiğinizi, sağlığınızın bu yaptığınız işten dolayı zarar görüp görmediğini anlamaya çalışıyoruz. Bir başka önlemimiz yönetsel önlemler. Yönetsel önlemlerden kastettiğimiz şey de şu. Eğer siz işinizi yaparken belirli bir etkene maruz kalıyorsanız bu etkende maruz kalış sürenizi, yani oradaki çalışma sürenizi kısıtlamaya çalışıyoruz. Bunu da yönetimle konuşarak birlikte çözmeye çalışıyoruz. Yönetsel önlemlerin içerisinde mesai düzenlemeleri, vardiyalı çalışmalar, onun dışında belirli süreyle çalışmalar gibi bir takım önlemler var. Diğer teknik önlemler konusunda iş güvenliği uzmanı arkadaşlarımızdan destek alıyoruz. Onların bilgi birikimleriyle ve bizim görebildiğimiz risklerle sizleri o riskli ortamdan uzaklaştırmaya ve sizin sağlık koşullarını uygun bir ortamda çalışmanızı sağlamaya çalışıyoruz. Değerli arkadaşlar, her zaman her şey istediğimiz gibi olmayabiliyor. İşte o zaman en son çare olarak sizlere bir takım koruyucu malzemeler veriyoruz. Nedir bunlar? En çok bilinen koruyucu iş ayakkabıları, eldivenler, sonrasında maskeler, kaynak yapan arkadaşlarımız için kullandıkları siperlikler ya da kaynak gözlükleri, boyacı arkadaşlarımızın kullandığı özel filtreli maskeler, özel tulumlar, bunun benzeri yöntemlerle biz sizi eğer kaynakta kontrolü sağlayamıyor isek bu ekipmanlarla korumaya çalışıyoruz. Gayet tabii ki ekipman yeterli değil. Eğitim en önemli konu. Sizlerin zarar görebileceğiniz durumda neden zarar göreceğiniz hakkında bilgilendirilmeleriniz, bu bilgilerin ışığında kendinizi korumak için gerekli önlemlerin alınması. İş sağlığı ve iş güvenliği tek başına yapılabilen bir durum değil. Ben sizin iş yeri hekiminiz olarak tek başına sizi koruyamam. Ancak sizin ve işvereninizin benimle birlikte hareket etmesi gerekiyor. Birlikte hareket ettiğimizde siz gerekli uyarılara dikkate aldığınızda işverenlerimiz bizim önerilerimizi dikkate alarak gerekli koruyucu önlemleri aldığında ve bizler de iş yeri hekimleriniz olarak sizin sağlık koşullarınızı takip edebildiğimiz sürece meslek hastalıklarının tamamını engellemek mümkün arkadaşlar. Burada yük tek başına bizlerin değil, hep birlikte topyekün sizler, biz ve işverenin katkılarıyla gerçekleşebiliyor. Değerli arkadaşlar, sizlerden temennimiz, sizlerden isteğimiz bizim uyarılarımıza kulak vermeniz. Bizler sizler için varız ve sizler için çalışmaya devam edeceğiz. Bir sonraki videoda buluşmak üzere, hoşça kalın.